6 Mart'ta 8 Mart bildirisi dağıttıkları için Çorlu'da gözaltına alınan kadın yoldaşlarımız bugün beraat etti. Açılan davada bugün beraat ettiler. Şimdi beraat eden arkadaşlarımızdan, yoldaşlarımızdan biri burada basın açıklamasını okuyacak.
Değerli basın emekçileri, Çorlu'nun emekçi halkı. Bir işçi havzası olan Çorlu'da 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün hemen öncesindeki günlerde emekçi kadınları sömürüye, erkek egemenliğine ve savaşa karşı mücadelenin en ön saflarına çağırmak için bildiri dağıtan 6 DİP'li kadın önce gözaltına alınmış, sonra haklarında terör örgütü propagandası suçlamasıyla Çorlu 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açılmış. Bugün görülen karar duruşmasında 6 DİP'li kadın beraat kararıyla bu dava sonuçlandı. 26 Mayıs'ta davanın ilk duruşmasında emekçi kadınların dayanışması ve halkların kardeşliğinin yargılanamayacağını gösterdi. Mahkeme salonunda yoldaşlarımız Devrimci İşçi Partisi'nin emekçi kadınların mücadelesine, kadınların öz savunmasının meşruluğuna, işçilerin birliği ve halkların kardeşliğine dayanan politikalarını savundu. Mahkemenin dışındaysa dost kurumların ve kadın örgütlerinin temsilcileri ve Çorlulu emekçilerle birlikte örnek bir devrimci dayanışma sergiledi. Devletin emekçi kadınların haklı mücadelesine karşı polis ve yargı eliyle yaptığı bu saldırıya karşı yükselttiğimiz ses Çorlu'dan çok uzaklarda da yankılandı. Arjantin'den Yunanistan'a, Rusya'dan İtalya'ya yoldaşlarımız DİP'li kadınlarla dayanışmayı yükselttiler. Mücadelemizi sahiplendiler. Düzenlediğimiz imza kampanyasının altında yüzlerce isim toplandı.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Bugün Çorlu'da görülen bu dava, Türkiye'nin en önemli sorunlarının gündeme geldiği bir davadır. Bu davada kadın sorunu vardır, emekçilerin sorunları vardır, Kürt sorunu vardır. Bu davada tüm bu sorunlarının çözümünde emekçi kadınların mücadeleyi ve dayanışmayı yükseltmeye çağıran DİP'li kadınlar vardır. DİP'li kadınlara açılmış olan dava haksız bir davadır. DİP'li kadınlar ise kadınların, işçilerin, emekçilerin ve ezilen halkların haklı davasını savunmaktadır.
Çorlu'da 8 Mart yargılanamaz. Çorlu'da 8 Mart yargılanamaz.
Çorlu'da 8 Mart yargılanamaz.
Bugün burada kadına yönelik ayrımcılığın, şiddetin ve cinayetlerin bitmediği, aksine her geçen gün AKP iktidarının koruyup kollamasıyla arttığı bir dönemde kadınların mücadelesini sokaklardan mahkeme salonlarına taşıdık. Bugün burada erkek egemen kapitalist sistem karşısında hiçbir zaman ve hiçbir yerde boyun eğmeyen DİP'li kadınlar bu duruşu mahkeme salonuna taşıdı. Tereddütsüz bir şekilde işçilerin birliğini, halkların kardeşliğine giden yolun vazgeçilmez bir gereği olarak savundu.
Zafer emekçi kadınların olacak. Zafer emekçi kadınların olacak. Zafer emekçi kadınların olacak. Kahrolsun erkek egemen kapitalist sistem. Kahrolsun erkek egemen kapitalist sistem. Kahrolsun erkek egemen kapitalist sistem.
Bugün burada Çorlu'dan Sur'a, Cizre'ye, Nusaybin'e, İdil'e uzanan kız kardeşliği yargılayamayacaklarını, emekçi kadınların mücadelesini mahkemelerle durduramayacaklarını bir kez daha kanıtladık.
Zafer emekçi kadınların. Zafer emekçi kadınların. Zafer emekçi kadınların.
Suç işleyenler DİP'li kadınlar değildir. İnsanlık dışı uygulamalarla Kürt halkını sindirmeye çalışanlar ve bunu yaparken savaşın en kirli yüzünü kadınlara gösterenlerdir. Suç olan bunları teşhir etmek değil, öldürülen kadınların bedenlerini sokak ortasında sergilemek, insanların boşaltmak zorunda kaldıkları evlerine girip duvarlara kadınları aşağılayan, tecavüzle tehdit eden yazılar yazmaktır. Böylesi bir barbarlığa karşı kadınların kendilerini savunmaları dünyanın her yerinde olduğu gibi Kürt illerinde de bir haktır.
Öz savunma haktır, yargılanamaz. Öz savunma haktır, yargılanamaz. Öz savunma haktır, yargılanamaz.
Gösterdiğimiz dayanışma ve kararlılık ile bugün bir kez daha sanık sandalyesine oturan DİP'li kadınlar değil, suç işleyen devlet ve erkek egemen kapitalist sistem olmuş. Bu aşamada mahkeme heyetinin beraate ya da cezaya hükmetmesinin hiçbir kıymeti yoktur. DİP'li kadınlar kazanmıştır. DİP'li kadınlarla birlikte emekçi kadın dayanışması, işçilerin birliği ve halkların kardeşliği kazanmıştır.
Yaşasın 8 Mart, yaşasın mücadelemiz. Yaşasın 8 Mart yaşasın mücadelemiz! Yaşasın 8 Mart, yaşasın mücadelemiz!
Yaşasın halkların kardeşliği!
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Devrimci İşçi Partisi, erkek egemen kapitalist sistem, emekçi kadınların en önde olduğu bir mücadele ile yerle bir edilene dek yılmayacak. Bu mücadelenin önünde devletin polisi de mahkemeleri de duramaz. Devletin hiçbir kurumu emekçi kadınların dayanışmasını, halkların kardeşliğini yargılayabilecek yetkide değildir. Devrimci Marksizm bayrağının Çorlu'da dalgalanmasına mani olmak isteyenlere rağmen sınıfa yönelik faaliyetlerimiz kesintisiz sürecektir. Devrimci İşçi Partisi, işçi sınıfının, kadınların ve ezilen halkların mücadelesinde en ön saflarda olmaya devam edecektir. Devrimci İşçi Partisi, basın açıklamamız burada.
Yaşasın Devrimci İşçi Partisi!
Yaşasın Devrimci İşçi Partisi! Yaşasın Devrimci İşçi Partisi!
Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Yoldaşlar, arkadaşlar, şimdi ben söyleyeceğim, siz en öne diye bağıracaksınız. Erkek egemenliğine karşı emekçi kadınlar! El öne! Kapitalizme karşı emekçi kadınlar!
El öne!
Emekçi kadınlar!
Emekçi kadınlar el öne! Emekçi kadınlar el öne!